Öyle bir konuyla değerli izleyenler karşınızdayız ki ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Nursima, dün akşam şehir dışından Nursima'nın eşi görmek için gelmiş. Çok da iyi yapmış. Kayınvalide de demiş ki bebeği bize bırak kızım. Çıkın eşinle dolaşın, bir şeyler yiyin, İstanbul'u gezin demiş. Süper, hiçbir sıkıntı yok. Buraya kadar bir sıkıntı var mı?
Yok.
Yok. Yok. Ondan sonra neler yaşanmış? Nursima, devamını sen anlatır mısın canım?
Sonra kayınvalidemin canı kokoreç çekmiş.
Aa. Evet, sizi mi aradı yani? Normalde canımız kokoreç çekti gelirken alın diyebilir.
Evet, ben de mesela...
Keşke beni arasa, eve geri, hani otele geri dönerdim. Çocuğun başında dururdum. Çocuğu odada bırakmışlar. Gitmişler kokoreç yemeye.
Nasıl ya, nasıl? 5 aylık bir bebeği yalnız başına bırakıp boğazının derdine nasıl düşersin abla? Buna akıl yani olamaz, kabul etmiyorum.
5 aylık bebeği tek başına otel odasında bırakıp eşinizle birlikte bu arada.
Evet.
Kokoreç yemeye mi gittiniz gerçekten?
Ay ben
Ama olay Gittik Ama gittik aslanım ama olay tam da hani bu şekilde değil.
gerçekten. Efendim? Ne şekilde oldu?
Evet, oğlum geldi. Ben de dedim çocuğa ben bakarım dedim.
Tamam. Güzel.
Siz dedim hani biraz vakit geçirin, bir gezin dedim. Uyuttum ben çocuğu. Yanına da bebek kamerasını koydum.
Bebek kamerası.
Ha, bebek kamerasını koydum. Zaten giderken de Sevilay Hanım'a dedim. Sevilay Hanım dedim hani bebeğimiz uyanmaz. Ben zaten bebek kamerasını da koydum. Hani sen dedim bakabilir misin dedim. O dedi ben zaten dedi bebekleri dedi çok severim dedi.
Evet.
Bakarım tabii.
Ne zaman ya?
Kameradan mı bakacak?
Hayır hayır. Hemen biz yan odamızda.
Yan yana odada, yani yan yana odada demiyorsun ki hani Sevilay Hanım bebek burada siz gelin odadan bakın demiyorsun.
Ses duyarsa Hayır yok öyle bir şey demedim.
Ayrı odalarda.
Ayrı odalarda ama hemen yanımızda yani çocuk öksürse duyulur.
Hani bir ses mes duyarsa Sevilay Hanım girecek.
ben zaten dün yoldan geldim uyumuşum yani.
Ya bak televizyon sesi var. Açıp televizyon izleyebilir, müzik dinleyebilir, telefonda konuşuyor olabilir, uyuyakalmış olabilir. Bir sürü ihtimal.
Benim muhabbetten
İşte
Sonra bir dakika, evet.
Kameradan da bakıyordum ben. O arada nasıl olduysa internet kopmuş.
Aa.
Sevilay Hanım da uyuyakalmış herhalde. Bizim çocuk çok ağlamış. Menekşe Hanım imdadına koşmuş.
Evet.
Olacak şey.
Nasıl ya?
Ben en büyük hatayı Sevilay Hanım'a güvenerek yaptım. Sevilay Hanım böyle mi bebek bakacaktınız?
Aslan.
Ay Menekşe Hanım ya yine siz koştunuz.
Ben de dün yorgundum, yoldan geldim. Bir bebek sesi ağlıyor. Yani yan odadan geliyor hemen.
Tamam.
5 dakika ağladı susmadı. 10 dakika, 20 dakika.
Ah 20 dakika niye beklediniz?
Bir saate yakın artık dedim ben. Kapıyı tıklattım. Yoksa dedim biliyorum Hilal Hanımların odası olduğunu. Yoksa dedim bir şey mi oldu? Allah korusun bayılırlar, tansiyonları düşer. Kapıyı tıklatıyorum, tıklatıyorum. En sonunda yumrukladım. Ama kapıyı açan yok.
Ay.
Hemen koşa koşa resepsiyona indim. Dedim ki bir şey oluyor, bebek ağlıyor. Geldiler, açtılar. Allah razı olsun.
Ben en büyük hatayı kayınvalideme güvenerek yaptım.
5 aylık oğluma emanet ettim. O da onu orada bırakıp gitti. Ben kime güvenmeliyim?
İnanın bana aslanım çocuğun gözünde yaş kalmamış. Artık yaş bile gelmiyor gözünden.
Ay deme, deme ya.
O kadar yani ben Hilal Hanım sizi esefle kınadım gerçekten.
Menekşe Hanım amma abarttınız ya. Ne bir saati? 10 dakikada geldim. Otelin kameralarına mı bakalım?
Hilal Hanım hiç kendinizi boş yere savunmayın. Ya o bebeğin sesini ben duymasaydım ne olacaktı?
Hayır, bir şey söyleyebilir miyim Aslanım?
Evet.
Ben otelde daha önceden kaldım. Şu an evim olduğu için kalamıyorum. O bebek daha 5 aylık. Yerler halı değil, otel odası olduğu için. Yani bildiğimiz böyle ahşap. O çocuk döner ya. De ki madem emanet ediyorsun, de ki Sevilay teyzeye gerçekten o şekilde emanet etseniz Sevilay teyze yanından ayrılmaz.
Ben de bakardım.
Menekşe ablaya deseydiniz ki Odanın bak gel Menekşe abla bizim yarım saat eşimle bir yemek yiyip geleceğiz.
odaya.
Bırakmaz.
Bırakmaz.
İşte Tuğba'cığım,
İnsan, o çocuk döner. Bak kameradan izliyorsun ya.
Evet.
Sen o kameradan dönerken düşse oradan gelmen en az 20 dakika. Ben de biliyorum o kokoreççiyi.
Tabii ki öyle ama.
Yatağın ucundaydı zaten çocuk. Yatağın ucuna kadar.
Hayır, ben ona göre bütün önlemlerimi alıp da gittim.
Ay, ne diyorsun ya? be.
Kameradan da görüyordum.
O önemli değil ya.
Bir dakika, bir dakika. Ya Hilal Hanım, bu ne akla, bu ne mantığa sığmaz. Kızları zor tutuyorum ha.
Sığmaz.
Herkes deli olmuş.
Benim oğlum 5 aylık ve şu anda tam gelişim çağında ve hareket çağında olduğu için.
Evet. Evet.
Yani yastıktır, yorgandır bunları hiç umursamaz.
Tabii.
Üstüme çıkar geçer yani.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Zaten tek kişilik yatakta yatıyordu. Tek kişilik yatağa geçmesi ne olacak 5 aylık erkek
Şöyle bir dönse Allah muhafaza.
Aslanım birisi kocasıyla gezmeye gider. Biri
Ben kayınvalideme emanet etmeyeceğim de kime edeceğim?
Sen haklısın. Nursima sen haklısın kızım. Kocam gelmiş bakarım diyor. Bakmıyorum dese ben bebeğimi alırım.
Kime teslim edecek? Zaten burada bile kayınpederi bakıyor siz buradayken.
Evet.
Hayır, zaten
Güzel de bakıyordu yani. Ben bakıyorum çocuk çok tatlı.
Nursima haklı yani. Eşiyle gider.
Kızlar neden Hilal ablanın üzerine yükleniyorsunuz? Tek suçlu Hilal abla mı? Annesi bırakmayacaktı çocuğunu. 5 aylık bir bebek kayınvalideyi hiç kimseye emanet edilemez ya.
Nursima, ben sana iyilik olsun diye oğlumla baş başa vakit geçirin diye çocuğu aldım. Ne yapsam yaranamıyorum bir türlü sana.
Bu olacak şey değil. Akıl tutulması mı bu Hilal Hanım?
10 dakikalığına gittim sadece. Yani Menekşe Hanım bence bir saat falan
Bir saat diyor.
10 dakika mı? Diyor ki Tuğba
abartıyor biraz.
hayır.
kokoreççiyi biliyorum zaten 20 dakika diyor.
Yok hemen
Evet, ben hep
Otelle.
zaten biz telefon açmıştık, sipariş verdik. Hemen gittik kapıdan aldık döndük.
Abla gitmesi 20 dakika.
Yani.
Hayır, hayır.
Bir saat falan sürmedi.
10 dakika falan olamaz, mümkün değil ya.
Menekşe Hanım. Ha.
Ne 10 dakikası?
Sizin kapınızı bile otelciye açtırmış zaten.
dakika falan değil.
Hayır bir de 10 dakika olamaz. Niye ben şuradan hatırlıyorum. Kayınvalidemle konuştular. Benim başım aşırı derecede ağrıyor diye ben ilaç içip yattım.
Evet.
Zaten konuşmaların üzerinden ben uyuyana kadar ilacın etkisini alayım derken bir yarım saat geçtiydi zaten.
Ah be
Ben Otel odasında iyi ki uyuyakalmışım. Eğer böyle bir şeye şahit olsaydım inanın yer yerinden oynardı.
Hani bir basiret bağlanması olmuş sizde.
Evet işte çok dalgın uyuyordu, o yüzden işte bırak.
Diyelim. Neyse Hilal Hanım, yani bu konuda üzüldüğünüze adım kadar eminim ve üstünüze çok gelmek istemiyorum.
Evet. Ben bu suçlamaları asla kabul etmiyorum. Ben torunumu başıboş bırakmadım.
Bildiğim bir şey var yemekte, ben onu söyleyeceğim Nursima ile alakalı. O zaman da tekrar şok olacaksınız.
Tamam.
Ne?
Peki.
Evet.
Ne söyleyeceğim?
Yok acelesi yok, ben anlatırım kızlara. Hani dedik ya işte kızmıyoruz etmiyoruz. Dünyanın başka tersi de var yani.
Bakalım Tuğba mutfakta ne açıklama yapacak? Şimdiden çok meraktayım.
Ben de merak ediyorum şu an.
Eller örtüde hanımlar. Yemeğimize başlayalım. 3, 2, 1. Kaldıralım örtüleri. İstanbul Süleymaniye çorbası tarifi geliyor. Lütfen not alın.
Bugün İstanbul Süleymaniye çorbası yapacağız. Ama nasıl yapacağım gerçekten bilmiyorum. Kayınvalidem sinirlerimi çok bozdu.
Kırmızı mercimek, zeytinyağı, tereyağı, kuru soğan, havuç, kabak, patates, ıspanak, sarımsak, un, su, tuz, karabiber. İçinde minik köfteleri de var. Bunun için dana kıyma, tuz, karabiber, tereyağı gerekiyor.
O kadar çok malzeme var ki inanın benim kafam çorba oldu. Nasıl bir yemek çıkacak bilmiyorum.
Harika bir kış çorbası. Kayınvalideleri odalarına alayım. Süreniz 50 dakika.
Tam.
Evet bu sıralar 45'ten vazgeçtim, 50 veriyorum.
Çok iyi. Teşekkür ederiz aslanım.
Hadi bunun hakkını da verin ama, tamam mı?
Şey demek, beceriksizsiniz demek. <laughs>
Yok.
Yok yok.
Yok yok.
Güçlü sayıyoruz. 5, 4, 3.
5, 4, 3, 2,
2,
1.
1.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.